Hepinize günaydın canlarım, bir tanelerim, ablalarım, arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Size bugün açılışı şu tatlış güzel kızımla yapmak istedim. Oy ben seni kurban olurum yaradana. Aşkım, bir tanem, güzel kızım benim. Çıtıy. Hiç pas vermiyorsun ama. Hiç pas vermiyorsun. İlla elimi böyle böyle mi yapayım bakman için? Kime konuşuyorum ben? Ben kime konuşuyorum? Hiç takıyor mu beni? Bu ne anlama geliyor bu şekilde yatması? Bana güveniyor anlamına mı geliyor canlarım? Senin ayaklarını yerim. Senin göbüşünü yerim. Senin kuyruğunu yerim. Senin popişini yerim. Yanlış yerlere dokunmam peki. <laughs> Senin kulaklarını yerim. Çıtıy çıtıy çıtıy. Çıtıy çıtıy çıtıy. Piş, tuttum. <laughs> Hayırdır oğlum? Hayırdır? Hayırdır gözlerine kurban olduğum. Neyse ablalara günaydın de. Şş. Buraya buraya. Günaydın ablalarım. Annemin kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, tekrardan hoş geldiniz ablalarım, arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi açılışı artık evden yapıyorum size. Artık otel videoları geride kaldı, ev vlogları geldi. Bugün günlerden cumartesi, evdeyiz, izinliyiz <laughs> derken artık Barış izinli, ben e, değilim. Ben komple izinliyim artık, altı ay boyunca yatacağım. E, ne diyecektim? Bugün normalde kendime dedim birazcık zaman ayırayım. Telefondan bir tık uzak durmaya çalışayım. Nerede? Duramıyorum. Ay Instagram'dan kim ne paylaşmış? Ay WhatsApp'ta ne olmuş? Şurada ne olmuş? Burada ne olmuş derken telefon akşama kadar elimde. Neyse bugün bayağı uyumuşuz biz Barış'la. Alarm falan kurmadım. Uzun zaman olmuş alarm kurmadan uyuma, uyuyalı. Uyumayalı mı? Uyuyalı mı? Neyse. Ee, sabah kalktığımda saat ondu. İyi uyumuşum maşallah. Neyse kalktık, güzelce bir kahvaltı yaptık. Patates kızarttım, biber kızarttım, üzerini yoğurtladım sarımsaklı. Ee, sonra Allah ne verdiyse onlardan koydum. Güzelce kahvaltımızı yaptık eşimle beraber. Üzerine bir güzelce bir Türk kahvesi. Oh mis, keyif kahvesi içtik güzelce ne. Daha sonra birazcık film izledik. İyilik ve Kötülük Okulu diye bir filmdi galiba Netflix'te. İyilik ve Kötülük Okulu. Öyleydi, evet evet. Onu izledik. İki buçuk saat falandı zaten. Onunla birazcık takıldık. Ondan sonracığıma artık yavaş yavaş karnımız acıkmaya başladı. Dedim ki kahvaltıyı çekemedim. Kahveyi çekemedim. En iyisi dedim bari yapacağımız akşam yemeğini çekeyim dedim. Ama böyle şey değil. Çorba işte pilav falan değil. Bugün ne yapacağız sizlerle birlikte? Bugün çiğ köfte yapacağız. Gaziantep usulü.
Videolara baktığımda herkes farklı yapıyor yine de ama ben hangi yöntemle hangi şeyi yapacağım onu söyleyeyim. Hatırlarsınız zaten inşallah, yani izliyorsanız önceki videolarımı izlediyseniz. Maraş'tayken Adem abi ve Rabia ablayla birlikte bir çiğ köfte yapmıştık. Bayılarak yemiştik. Gerçekten çok lezzetli ve güzeldi. Ondan dolayı dedik ki eşimle bunu yapalım. Ee, malzemeleri birazcık değişik normal çiğ köfteye göre. İçinde hani patates var, yoğurt var. <coughs> Ay özür dilerim, içimden geldi. Yoğurt var, işte patates var, tarçın var, kimyon, baharat, dolu baharat var. Bir dünya baharat atacağız içine. Hani dokunur mu falan demeyin. O günkü videoda yediğimizde dokunmadı. Hiçbir şey olmadı. Barış'ın mesela midesinde problem olmasına rağmen o hiçbir baharat dokunmadı. Acaba diyorum hani içinde yoğurt ve patates var ya, onlardan dolayı mı baharatlar dokunmadı ki diye de düşünüyorum. Bilmiyorum tam olarak. Onu yapacağız. Ben şimdi hatta patatesimi falan haşladım. Son anda video çekmeye karar verdim. Diğer aşamaları birlikte yapacağız inşallah. O zaman mutfağa geçelim. Geçmeden önce şunu tekrar bir göstereyim. Şuna bakın ya. Şuna bakın ya. Ben bunu nasıl sevmeden durayım ya? Ben bunu nasıl sevmeden durayım? Çıtır. Pis, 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 pis. Hiç beni kaleye de almıyor. Hiç. Çıtır. Uyumadığını biliyorum. Gözlerini açıp kapatıyorsun. Rol yapma bana. Şş. Mama mı versem ki sana? Mama vereyim mi?
Koşaraktan hayır demez.
Mama vereyim mi? Yaş mama. Ödül maması. Hadi gel mama vereyim sana. Hala beni kan. Hadi gel mama vereyim.
Çekmecenin sesini duysun da seyret.
Mama vereyim mi? Çekmeceyi açacağım. Bekleyin. İyi bakın canlar. İyi bakın. Ne oldu?
O nasıl bir kalkıştı ya?
Ne oldu?
He?
Mama mı istiyorsun? Yok öyle. Yok öyle bedavadan mama. Hani sevmiyordun beni sen? Ne oldu, sevdin mi şimdi? Sevesin mi geldi? Hı? Neyse kıyamam sana, ben veririm yine, kıyamam. Ben sen gibi değilim ha. Ben vicdansız değilim ha. <laughs> Çıtır. Şimdi nasıl bakıyorsun? Nasıl bakıyorsun şimdi? Al bakalım ye. Patilerini sevdiğim. Oh çıtır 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 adı gibi yiyor.
Neyse, Çıtır mamasını yerken biz de mutfağa gelelim. Böyle tepsimi ayarlamış ve yıkamıştım. Şöyle. Bu arada makine çalışıyor. üç dakikası kalmış bitirmesine, çamaşırları yıkadım. Yıkattım yani. Camlar da buharlaşmış çünkü. Patates haşlanıyor ve haşlandı bile artık. Bu süzeceğiz ve ezeceğiz. Bu hazır. Hatta altını kapatalım artık. Tüp gitmesin. Evet, ben de sabahlığımı giydim böyle. <laughs> Dedim sıcak tutsun. Aslında hava güzel de akşamüstü oldu artık, serinlemeye başladı. Kısa kollu var içimde, hemen üzerine onu geçiriverdim. Dediğim gibi tepsim hazır. Ee, ince bulgur çıkartacağım. Nerede bulabilirsem tabii. İnce bulgur. Heh. Geliyorum. İnce bulgurumuzu da getirdik. Bir su, bar su bardağı çıkartayım. Bu arada hiç ıslatmıyoruz bulgurumuzu. Direkt bu şekilde koyacağız. Şöyle bir, iki, üç su bardağı ince bulgur. Çok olabilir. Çok olmasına bir sakınca yok. Çünkü biz yeriz zaten Barış'la. Acıkınca tekrar yeriz bu akşam. Bitiririz yani. Kesin bitiririz. Bir şey kalmadı. İnce bulgur da almamız lazım. Hatırlatın bana. Bunu da dolaba koyduk. Şimdi patateslerimiz de hazır ama şöyle bulgurumuz burada dursun. Ee, sarımsak çıkartacağım. Bayağı fazla yapacağız bu arada sarımsağı da, böyle hani bir iki tane değil. Bayağı fazla olacak. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört, şöyle de beş. Tam beş tane lazımdı bana da zaten. Bundan da beş tane çıktı. Güzelce bunları bir şey yapalım, soyalım. Sonra zaten doğrayacağım, rendelemeyeceğim. Birazcık böyle ağza gelsin istiyoruz çünkü biz. Ee, heh, birincisini soyduk zaten. İkincisini de soyalım.
Şöyle. Tamamdır. Diğerlerini de soyayım size. Aa, ben aşağıda sanıyorum sarımsağı da görüyorsunuzdur diye düşündüm ama kusura bakmayın görmemişsiniz. Şöyle bir şey çıkartayım, tabak çıkartayım. Heh. Soyduklarımı oraya koyayım. Bunları da yapıp geleyim. Evet, sarımsakları soydum. Güzelce ne. Şimdilik şöyle yapıp böyle çok da ince değil, çok da kalın değil. Bir tane sinek var, beni sinir ediyor, böyle gelip duruyor. Üf. Huylandırıyor beni. Bak yine geldi, git. Şöyle zaten yoğurdukça bunlar ezilecek. Şöyle şey yapalım. Şöyle bir. Şöyle en büyüğünü de bir yapalım. Yavrum dursana. Tam bir şifa, antibiyotik, bir dünya sarımsak olacak içinde. Evet. Sinekçim gider misin? Uyarıyorum uyarıyorum. Bak aynı şeyi yapıyorsun. Şimdi öldüreceğim ha. Günah gireceğim senin yüzünden. Dur kenarda izle beni yani. <laughs> Evet. Sarımsak iki tanesini de hallettik. Diğerlerini de yapayım geleyim. Evet, bir güzel sarımsaklarımızı da doğradık. Şimdi geri aynı tabağıma alıyorum sarımsaklarımı da. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? İlk önce böyle malzemelerini hazırlıyorum ki katarken kolaylık olsun diye. Şimdi bir elimi yıkayayım bir dakika. Evet, şimdi bir tane kabıma aldım ve domateslerimi de alıyorum. Şöyle dışlarını bir yıkayayım. Aa, birazcık uzun bir video olacak ama hem sohbetli hem de e, güzel bir çiğ köfte videosu olacak. Böyle hızlı hızlı da geçmek istemiyorum. Sizler de görün, beraber yapalım istiyorum. Belki bir gün siz de bunu yapmak istersiniz. Beraber benim videomu açar, karşılıklı konuşa konuşa e, çiğ köftemizi yaparız. Neden olmasın, değil mi? Şöyle iyicene katil rende bu benim. Katil rendemle bir domatesimi rendeledim. Kabuğunu atmıyorum ben ya. Heh. İkinci domatesimi de rendeliyorum. Aa, üzerime sıçradı domates. Ay neyse bir şey olmaz, yıkarız. Ne yapalım? Ay bir daha sıçradı.
Var ya, buna da kol gücü lazım ya. Kollarım artık ağrıyor, tutmuyor. Heh. Şöyle. Aslında kabuğunu da atsak ne olur bilmiyorum ki. Heh. Tamam, iki adet domatesimizi de rendeledik şöyle. Güzelce ne. Her birini alalım. Suya tutayım. Evet, domates rendemiz de hazır. Şimdi sırada ne var? Şimdi sırada yoğurdumuz var. Şöyle yoğurttan çıkarıyorum. Ona da aynı şekilde bir tane şöyle bir çay tabağı alacağım. Kaşığımız. Yoğurdum da az kalmış. Yoğurt da alınacak, haberiniz olsun, hatırlatın. <laughs> Şöyle bir, iki, üç yemek kaşığı da geri kalana tamamdır. üç yemek kaşığı da yoğurdumuzu ayarladık. Sonra cim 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 cim, sonra pul biber kalmayacak ama dur bakayım bir. Isot vardı benim değil mi ya? Vardı ama ay az kalmış. Neyse, yapacak bir şey yok. Ee, heh. Bu isotun hepsini katacağız. Ondan dolayı direkt buraya bununla böylece koyuyorum. Hepsini katacağız çünkü. Diğer malzemeleri hemen çıkartayım. Mesela tarçın. Evet. Neslihan ablacığımın kedisine de buradan selam olsun. Şöyle bir tatlı kaşığı tarçınımızı alıyoruz. Heh. Diğerlerini vallahi unuttum şu an. Ondan dolayı bir o günkü çektiğim videoya bakıp geleyim ben. Hmm, yoğurt kalmış ha. Hemen çekip gel bakıp geleyim. Evet, baktım geldim. O sırada Barış da geldi. Diğer malzemeleri de hemen söyleyeyim.
Herkese merhabalar.
iki yemek kaşığı domates salçası. Onu da ayarladım. Daha sonrasında burada bir buçuk yemek kaşığı kimyon, bir yemek kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı da karabiberimiz var. O da tamamdır. Ve iki yemek kaşığı da nar ekşisi ekleyeceğiz.
Şey nerede?
Bir adet de limon diyor kabuğuyla beraber ama maalesef ki bizim...
Limonu sıkma ya, boş ver. Onu en son sıkar yeriz.
Hayır hayır, içine olacak ama onunla yoğurunca lezzet oluyor dedi ya Rabia abla gel.
İyi hadi bakalım öyle olsun.
Şöyle çekirdeklerini gördüklerimin alayım.
Dörde böl.
Tamamdır. Vallahi çıkarsa da çıkar artık, bilmiyorum. Limonları şurada var bak. Heh. Ortadan böldük dörde. Şöyle size de göstereyim. Bunu direkt ha direkt atacağız, tamam.
Burada başka bir şeyler eksik mi? Ben
Hayır, eksik değil aşkım, ayarlayacağım ben şimdi.
şey falan atacağız mı?
Ne?
Daha ismini söyleyemedim, aklıma gelmedi.
Isot?
Heh, isot evet.
Isot var aha kapta.
Ha, var mı? Tamam.
Heh. Şimdi patates ayarlayıp geliyorum. Şimdi patateslerimi de süzdüm. Süzgeçle şöyle göstereyim. Bunu direkt bulgurumuzun üstüne dökeceğiz. Şöyle tam olarak süzülsün. Evet, bulgurumuz burada. dört adet de
Patatesimizi aldım.
patatesimiz hazır.
Hazır. Şimdi malzemeleri hazırlamak hanımdan, yoğurması da bize düştü.
Yoğurması.
Oo.
Sıcak mı?
Evet, şöyle bir soğutalım biraz.
Birazcık patatesle bulguru böyle bir harmanlayacak. Daha sonra diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz sırayla. Evet, birazcık böyle bir yoğurdu artık limonla e, yoğuracak. Böyle kabuğuyla atıyoruz. Daha sonra kabuklarını çıkartacağız. Bu arada ses geliyordu çünkü Barış film izliyor bir yandan, o yüzden onu da söyleyeyim.
Evet, malzemelerini atalım.
Evet, öncelikle yoğurdumuzu ekliyoruz biliyorsunuz. Yoğurdumuzu şöyle ekleyelim. Şunu bir sıyırsana elinle aşkım. Kalmasın. Heh. Yoğurdumuzu ekledik. Şimdi birazcık yoğurtla yoğur. O ne? Ha, limon. Görükmüyor da. Evet, limonumuzu da artık çıkartıyoruz. Limonla bir güzel şey yaptık. Yarım limon bu. Normalde bir tane olsa iyi olur. Olmadığı için böyle oldu.
İçine alıyorum ki şey olsun, güzel olsun.
Evet, yoğurt da bir güzel yedi kendini. Şöyle sarımsaklarımızı artık şöyle ilave edelim. Ay pardon, şurada bir tane kaldı aşkım. Heh. Tamamdır.
Hepsini kat.
Daha sonra bir tatlı kaşığı tarçınımız vardı. Sonracığıma iki yemek kaşığı domates salçamız. Ve burada da saydıklarım var. Hepsi. Şunun kapağını açayım. Bir dakika.
Biliyorsunuz normalde yarım kase diyor. Ama bu kadar var.
Şu
Aşkım yarım kase diyor.
İyi bakalım.
Sen video izlemedin mi?
Tamam.
Kendin yaptın. Dünya döküldü.
Domatesini sonra mı katalım?
Domates sonra. Bir tık daha sonra. Şimdi bunları bir böyle bir karıştır. Tuz diyor ama salçamız tuzlu ya, ne yapalım? Bir cimcik ekelim mi?
Tadına bakarız.
Tamam. Evet, yere geçtik. Yukarıda biraz zor oldu. Belim ağrıyor dedi Barış da, pek yerde yap- yapmak istemedi o yüzden de. Neyse şimdi biraz yağımızı katalım. Şöyle bir tık daha, tamam. Çiğ köfteyi yoğurmuşam. <laughs> Aşkım bir şarkı patlat da dinleyek. Hadi be, kırma bizi.
Ben anlamam ki aşkım şarkıdan.
Cimicik cimicik kısa. Evet.
Beni mi çekiyorsun?
Evet.
Anlamam ki ya, sesim değil değil.
Cimicik çiğ köfteyle alakalı şöyle kısa bir şey. Minnacık.
Yok ya, boş ver.
Barış beni mi kırıyorsun? Kırıyor musun beni?
Ya kırmam seni de.
E hadi.
Aklıma gelmedi bir an öyle sorunca.
Çiğ köfte yoğurmuşam desen sadece.
Çiğ köfteyi yoğurmuş. Öyle bir şarkı mı var aşkım ya?
Tavukları pişirmişim, acıyı çarşıya göndermişim.
Heh, o şeyden.
Çiğ köfteyi yoğurmuşam. <laughs> Devam. Çiğ köfteyi yoğuran kimdir seni doğuran? <laughs> Var bak, böyle bir şarkı var. Barış da duydu çünkü Instagram'da paylaştım az önce. Gel şimdi iki adet domates rendesini de ekledik. Şimdi son olarak da artık bu kaldı. Devamı sonra bitiyor zaten. Çayı da koydum bu arada. Çay içeriz yanına diye. Ayran da olurdu da çay vardı yaptım. Aa, durun, nar ekşisi katmayı unuttuk. Hemen katıyoruz.
Dök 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 dök.
Bu bir kaşık olsa
Şuraya şuraya şuraya.
yeter bence.
Tamam.
Yeter. Nar ekşimizi de ektik. Oh oh canlarım, çiğ köftenin güzelliğine de bir bakın. Eşimin de Barış'ın da ellerine kollarına sağlık. Bir saattir yoğuruyor, uğraşıyor valla. Allah razı olsun. Bir dünyada köftemiz çıktı, bereketli oldu. Allah'ım olmayanlara da versin inşallah ya Rabbim. İnşallah bir gün gelir hep beraber de yeriz. Ee, daha bir lezzetli olur diye ümit ediyorum. Eline sağlık Barış'cığım, canım benim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim canım benim. Ne demek? Afiyet olsun.
Burada kim var? Şunun <laughs> ellerine bak da nasıl izliyor.
Nasıl izliyor şuna bakın. Şimdi diyecekler kediyle aynı ortamda. <laughs> Değmiyor, değmiyor canlarım. Kıpırdamıyor bile, orada duruyor. Değil mi annem? Değil mi kuzum? Çıtırım. Ses geliyor ya, şuna bak nasıl bakıyor. Evet, soframız hazır. Allah'ıma şükürler olsun. O zaman canlarım bize afiyet olsun. Şimdi çayımı da dolduracağım. Görüşürüz canlarım. Evet, karnımız doydu çok şükür. Gerçekten çok lezzetli ve güzeldi. Eğer bu tarifi denemeyenler varsa mutlaka denesin. Hatta ve hatta bana fotoğrafını Instagram'dan atıp e, paylaşabilir. Ben de durumu falan yaparım, paylaşırım onu. İnşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Gerçekten biz bir tabağı <laughs> bitirdik neredeyse. Az bir şey kaldı. Onu da yarın tüketiriz veyahut ilerleyen saatlerde acıkırsak yeriz. Artık kilo derdim yok. <laughs> Yapacak bir şey yok. Yani alacağım çünkü belli bir şey ama almamaya gayret edeceğim. Spor falan yaparım. Bir şeyler yaparım inşallah. Bakalım şöyle bir dinleneyim, bir keyfimi çıkartayım da ondan sonrası Allah kerim. Biz de yatıyorduk kızımla biz. Bakın battaniyeye yatırdım onu. Yatıyorduk biz de kızımla. Değil mi annem? Değil mi bebeğim? Oh, patisini yedim. Böyle can kuşlarım, bir tanelerim, hayatlarım, canlarım, ballarım, peteklerim, kaymaklarım. Nazar boncuklarım, çiçeklerim, güllerim. <laughs> Artık aklıma ne geliyorsa. Of, nasıl ses çıktı. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. İnşallah bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.